Efendim buyurun, hoş geldiniz evimize. Alalım sizi içeriye. Biz hep işleri tersten yapıyoruz. Millet eve girerken video çeker. Biz evden çıkarken video çekmeye çalışıyoruz şu anda. Biz burada içeride anlatayım daha doğrusu da. Burası bizim evimiz. Böyle küçük bir girişte holümüz var. Burada ayakkabılığımız var. Odamız burası. Burası oturma odamız. Ya biz bu evde 3,5 senedir yaşıyoruz zaten. Yani Avustralya'daki hayatımızın yarısından fazlası hep bu evde geçti. 3,5 sene oldu. Bundan önce farklı yerlerde kaldık. Hep 6 ay, 3 ay, en fazla 6 ay kaldık herhalde zaten. En son buraya geldik. Burada da 3,5 senedir çok güzel bir şekilde yaşıyoruz aslında. Kensington diye bir suburb var. İlçe diyeyim daha doğrusu. Sessiz, sakin, havadar, her yere ulaşımı var aslında. Yani evle alakalı aslında çok memnuniyetsiz olduğumuz bir durum yok. Böyle küçük bir salonumuz var zaten. Bize yetiyor. 2 kişiyiz. Burada koltuk takımımız vardı. Burada televizyonumuz vardı. Ondan sonra burada balkonumuz var. Küçük böyle, çok kullanmasak da burası balkonumuz. Önümüz açık, güzel. Buradan New South Wales neydi üniversitenin adı? UNSW muydu? UNSW Üniversitesi'ni görüyordu karşıdan. Ama artık maalesef burası da kapitalizme yenik düşmeye başladı yavaş yavaş. Ya çok kısa zamanda bir sürü bina yükseldi buradan. Böyle bir manzaramız vardı. Açık, güzel, ferah bir evdi. Burada yemek masamız vardı. Burada laundry dediğimiz yerimiz vardı. Yani çamaşır makine, çamaşırlık diyeyim. Çamaşır makinemiz, kurutucumuz vesaire her şeyimiz buranın içerisinde zaten. Onun haricinde böyle küçük ve şirin bir mutfağımız vardı. Hala var ama yakın zamanda bırakacağız. Burada kahve makinemiz, tabii ki olmazsa olmaz çaydanlığımız burada her zaman. Çamaşır makinemiz bu vardı zaten eve girer, pardon bulaşık makinemiz. Eve girerken vardı zaten bu. Bu burada kalacak. Ayrıca kurutucu da eve ait. Çoğu evlerde böyle bazı eşyaları bırakabiliyorlar. Kurutucumuz da kalacak. Burası böyle mutfağımız. Küçük bir mutfak. Bize gayet yeterliydi aslında. Burası yatak odamız. Tam çok girme buraya. Çok yatak odasına çok girmene gerek yok. Ya burası küçük bir yatak odamız. Bir dolabımız var, wardrobe'umuz var. Gel gel, şaka yaptım. <laughs> Bir şey yok zaten. Küçük böyle yine aynı havadar. Burada penceremiz var. Burada küçük bir wardrobe'umuz var.
Böyle bir odaydı burası da. Güzel. Yine burada camımız var. Güneş alıyor. Ama soğuk. Yani her Avustralya evinde olduğu gibi burası da kışları mutlaka soğuk oluyor. Yani yeni eve de gitseniz, eski eve de gitseniz kışın bu evler soğuk. Buna yapacak bir şey yok. Onun haricinde şurada şöyle küçük bir kapımız var. Buraya işte elektrik panosunun vesaire olduğu yer. Genelde ıvır zıvırları, ilaçları buraya koymuştuk hep. Böcek ilaçlarını bu arada, normal ilaçlar değil tabii ki. Burası da banyomuzdu. Burası da küçük bir yer ama yeterli. Yani 3,5 sene içerisinde bu ev bizim her türlü kahrımızı çekti. Yani şimdi video var ya, bir tane eşeğe yapıyorlar. Bu bizim her şeyimizi yapar, taşır. Ya bu ev bizim için öyle bir evdi aslında. Ama şöyle bir sorun olmaya başladı artık. Yani 3,5 senedir bu evin içerisinde kaldıkça ya bizim eşyalarımız da artıyor tabii ki doğal olarak. Bu yüzden artık biraz böyle sığmamaya başladık. Çünkü Şeyma Hanım'ın işte robotları olsun, mutfak malzemeleri olsun. Onun haricinde bizim kendi eşyalarımız. Çünkü hani koyabileceğimiz orada bir tek iki kapaklı bir wardrobe var. Artık eşyalarımız da sığmıyor. Şeyma artık 2 gün 3 gün evden çalışıyor. Çalışabileceğimiz alan sadece burası. Ya ben genelde burada çalışıyorum. Şeyma genelde burada çalışıyor. Bazen toplantılarımız çakışıyor. Öyle olduğu zaman birimiz işte içeriye geçiyor. O şekilde çalışmaya çalışıyor vesaire. Biraz böyle bir challenge haline geldi bizim için aslında. O yüzden biraz da bir değişiklik olsun. Biraz bir farklılık deneyelim. Bir farklı havamız değişsin diye de aslında yakın zaman içerisinde başka bir eve taşınacağız. O evi de tuttuk bu arada zaten. Şu anda yavaş yavaş eşyaları vesaire götürmeye de başladık. Orası apartman değil, burası bir apartman zaten. Apartman değil, orası normal bir ev. Çok sevdiğimiz bir lokasyonda <laughs> aslında. Yani son attığımız videoda hep belirtmiştim işte son zamanlarda o Royal National Park var. Burada olanlar bilir. Oraya yürüyüşe gidiyoruz. Çok güzel orman vesaire falan gibisinden. Bu kadar söyleyeyim. Bundan sonraki videoda da o evi inşallah ayarlarsak bütün eşyaları vesaire tekrardan onları da size göstereceğiz. Böyle bir değişikliğe gidiyoruz şu anda. Girerken de tabii o zaman biz video vesaire falan çekmiyorduk. O yüzden evi çekememiştik. Ondan sonra da çok gerek de duymadık yani evi çekmeye ama hani şu an çıkıyoruz. Bu yüzden dedik hani en azından bir gösterelim. Ya fiyatlar nasıl? Fiyatları da söyleyeyim mesela. Biz buraya kaçta 365 ya da 400 dolara yakın bir şeyle girdik galiba. 3,5 sene önce. Haftalık bu arada bu söyleyeceğim fiyatlar. Sağ olsun ev sahibi çok ekstra da arttırmadı bizim kiraları aslında. Sonra bu 2 sene önce falan bir fiyatlar tekrardan yükselmeye başladı. Covid dönemi çok düşüktü kiralar. En son böyle artık yükseldi yükseldi ama hala aslında bu lokasyona göre çok güzel bir fiyat.
600 dolar civarında bir fiyat şu anda söyledi. Ama bizim çok fiyatlı hani ilgili bir durum değil evden ayrılmamız. Artık 1+1 ev bize yetmediği için biraz daha buradan ayrılmaya karar verdik. Ya bulunduğumuz ilçede de ortalama fiyatlar 1+1 evler için 700-750 dolar civarında değişiyor. Ama biz şanslıyız, şanslıydık bence. Çünkü bu ev iyi bir evdi. Yani durum olarak. Çünkü çok eski, içi bakımsız vesaire evler vardı. Yani şanslıyız, biz bu evi tuttuk o zaman. Şimdi biz bu eve o zaman taşınırken baktığımız kriterler de vardı. İşte genelde halısız evleri tercih ediyoruz aslında. Çünkü ikimizin de toza karşı alerjisi olduğu için. Yani halı koyduk gerçi ama çok soğuk olduğu için şu an kış burası. En azından hani soğuğu biraz kesmesi açısından halı koyuyoruz. Halısız olmasına çok dikkat etmiştik. Yani bir de özellikle hani bizim Türk şeyde hani o balkon olacak yani hani oturup orada çıkılacak, çay içecek, muhabbet edilecek vesaire. O zaman balkon olmasına çok dikkat ettik evi ararken. Balkonu vardı. İşin güzel <laughs> tarafı balkonu var. Şöyle göstereyim. Ama balkonun üstü açık. Yani buradaki üst katlardaki evlerin, yani şu karşıdaki mesela bak şurası elimle göstereyim. Orası da mesela açık. Yani buradaki evlerin şöyle değişik bir özelliği var. Özellikle en üst kattaysa ki bizimki en üst katta. Ama 3 katlı bir bina zaten. Çok yüksek bir bina değil ama en üst katındayız. Ya balkonların tepesini böyle açık bırakıyorlar. Hatta biz ilk girdiğimizde bu emlakçıya sormuş yani yukarıyı, yani Türk kafası yani bizim o zaman. Hani orayı kapatabilir miyiz, bir şekilde bir şey koyabilir miyiz vesaire diye de sormuştuk. O da adam da anlamadı ne demeye çalıştığımızı. Yani şaşırdı adam o zaman biz bu soruyu sorduğumuzda. Bunlara dikkat etmiştik ama kaldı öyle. Yani çok böyle bir balkon keyfi vesaire de yapamadık orada. Çiçek koyduk, onları beslemeye çalıştık. Benim kuşlarım vardı. Onlar gelirdi, onları besliyordum ben günübirlik böyle. Böyle bir yerde. Bizim için güzel bir yerde. Çok güzel anılarımız oldu burada. Üzüldüğümüz, ilk videoya başladığımızı hatırlıyor musunuz? Şurada bu tam burasıydı yani. Buraya koymuştuk GoPro'yu. GoPro vardı o zaman. Hani çok amatör, çok kötü bir videoydu o ya. Gerçekten şimdi bakıyorum kalite falan böyle şeyle tost makinesiyle çekilmiş gibi böyle. Ama tabii bilmiyoruz o zaman nasıl çekilir, ne diyeceğiz, ne yapacağız vesaire ama tam burada başladık yani o videoları çekmeye. O yüzden bu ev bizim için herhalde unutamayacağımız bir ev olacak. Yani Avustralya serüvenimizin yarısından fazlasını bu evde geçirdiğimiz için ya bütün haberleri bu evde aldık neredeyse. Hani üzüldüğümüz, sevindiğimiz çok fazla anı hatıra var bu evde. O yüzden bu evden çıkmak da bizim için aslında zor olacak. Özleyeceğiz yani kesinlikle burayı. Buranın çünkü konumu da çok çok güzel. Yani dedim, az önce dedim hani Kensington suburb'ün adı. Buradan ulaşım her yere çok rahat.
Sahillere yakın, City tarafına yakın, havalimanı tarafına yakın, daha uzak bir yere gidecekseniz ana yollara hemen rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. İşte biz o zaman bakarken Şeyma o zaman şef olarak çalışıyordu. Google'da çalışıyordu. Ya Pyrmont diye bir suburb vardı. Oraya yakındı onun işi. O yüzden biraz daha bu taraflarda olması bizim için iyiydi. Ama şimdi Şeyma da işini değiştirdi. O da 2 gün 3 gün evden çalışıyor. O yüzden çok böyle artık lokasyona bağlı da kalmak istemedik açıkçası. Ben zaten 3 gün 4 gün değişiyor, evden çalışıyorum. O yüzden bir değişim olsun istedik. Yine bir sonraki evde de yine balkon var tabii ki. Ama bu sefer oturabileceğimiz, kullanabileceğimiz bir balkon olacak orası. O yüzden biz de hem heyecanlıyız hem burayı bırakacağımız için bir yandan üzgünüz, buruğuz böyle. Hani insan içinde bir burukluk olur yani. Bu tüm duyguları şu anda yaşıyoruz. Bir taşınma sürecimiz de var. Kolay bir süreç değil. Ama şanslıyız ki diğer evde kısmen eşyalar olacak kullanabileceğimiz. O yüzden evdeki birkaç eşyayı zaten şu an satılığa da koyduk. Facebook Marketplace'te onları satmaya çalışıyoruz. 3,5 senede çok güzel bir şekilde yaşadık. O yüzden şöyle küçük bir tur zaten hani ne kadar gösterebiliriz? <laughs> Ev küçük olduğu için zaten hani ekstra öyle uzun uzadıya anlatacağımız çok fazla bir şey de yok. Sadece bir göstermek istedik tekrardan. Herhalde önümüzdeki 2-3 hafta içerisinde diğer eve taşınmayı komple tamamlamış olacağız. Çok içimize sinen bir ev oldu açıkçası orası. Tabii ki bir fiyat farkı var <laughs> bu evle o ev arasında. Ama artık oranın getirecekleri, bize hissettirecekleri anlamında daha iyi olacağını düşündüğümüz için bunu artık okey dedik. Yapacak bir şey yok dedik. Bir sürede orada olmayı planlıyoruz. Burada başka var mı <laughs> göstereceğim bir şey? Balkonu gösterdik. Küçük bir tane L koltuğumuz var zaten. Televizyonumuz var. Akşamları burada oturuyoruz. İşte film, dizi o şekilde geçiyor. Gündüzleri ben oradayım. Şeyma burada zaten çalışıyor. Böyle bir hayatımız vardı bizim yani. O yüzden size de göstermek hem de buradaki ev süreciyle alakalı, ya hayatımızdaki bir değişiklikle alakalı aslında bir bilgilendirme videosu çekmek istedik. Bir sonraki videoyu da umarız ki eşyaları en kısa zamanda oraya götürüp yerleşecek, çünkü temizliği vesairesi biraz uzun sürecek. Bunları yaptıktan sonra sizlerle tekrardan o evde gezeceğiz diye düşünüyorum. Şimdilik o zaman bu kadar. Başka var mı bir şey söyleyeceğimiz? Kamera arkasında yine <laughs> Şeyma var her zamanki gibi. Var mı ekleyeceğimiz şey yok. Bu kadar. O zaman bir sonraki videoyu beklemenizi ben tavsiye edebilirim. Oranın daha atmosferi vesaire farklı, daha güzel bir video olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik o zaman hoşça kalın diyeyim. Görüşmek üzere.